Popstar Alaturka'ya tekrar hoş geldiniz. Reklamlardan önce Belgin şarkısını seslendirmişti. Jüri üyelerimiz şimdi yorumlarını yapacaklar ama daha önce bir bilgi vermek istiyorum hem sizlere hem de jüri üyelerimize. Biliyorsunuz geçen hafta Belgin e, okulundan birkaç gün izin aldığını söylemişti. Artık e, on beş günlük tatilden sonra Fatih Vatan Lisesi'nde öğrenimine devam edecek. Yani öğrenimine ara vermeden devam etmiş olacak. Onu da bildirelim şimdiden. Evet, buyurun, söz sizlerde.
Ben mi başlıyorum? Ee, geçen hafta da söyledim, bu hafta da aynı şeyi söyleyeceğim. O ayaklarınız çocuk mezarı kadar, onları kapatmanız lazım. Kaç numara o ayaklarınız? Mikrofona konuşun.
otuz dokuz numara şu an.
Şu an. Arada kırk mı oluyor?
Arada kırk oluyor.
Bazen kırk bir, şu an otuz dokuz.
Yok yok, otuz dokuz kırk arası değişiyor.
An, an be an değişiyor mu?
E ayak şişiyor, iniyor falan.
Efendim?
Tabii duruma göre.
Ha öyle. Ee, çok büyük ayaklarınız. Dolayısıyla onları kapatmanın bir yolunu bulmanız lazım. Ya uzun giyeceksiniz.
Bakayım Allah aşkına şu büyük büyük diyorlar ya. Bakayım şu ayaklarına.
Yahu arkasına motor tak, karşıya geç.
Kız yapmayın Allah aşkına, hiç de büyük değil ya.
Bu mu büyük değil Ebru Hanım? Bu mu büyük değil? Beşiktaş Üsküdar arasında çalışan motorlar gibi. <clears throat> Buyurun. Nasıl büyük değil?
Bir dakika.
Buyurun.
Bir dakika. otuz dokuz.
Buyurun büyük.
Bence değil.
Kocaman.
Bir dakika. Bak benimki otuz yedi.
Eh, herhalde yani.
Koy.
Herhalde yani.
Hadi be. Hayır ben e, yırtmaç açıldı da ondan alkışladılar. Hayır aslında bir biraz daha böyle yok büyük değil kızcağızın ayağı o kadar.
Sizin
Yapma gözünüzü. Vallahi o kadar.
vallahi büyük yahu.
Armağan Bey.
Ya o kadar değil be.
Ya büyük büyük olur. Buna itiraz etmiyorum. Ama hani bunu böyle kapatmak lazım. Bir de bunlara oje sürüp yanlarına taşırmamak lazım.
Armağan Bey, kendime göre elbise bulamadım. Hepsi kısa geliyor.
Niye, çok mu büyük boyunuz?
bir yetmiş beş, bir de topuklu.
Size evlenme teklif edeceğim gibi geldi bir an. Öyle önünüzde diz çökünce. Boyunuz bir yetmiş beş mi?
Evet.
Genç irisisiniz yani.
Efendim?
Genç irisisiniz.
Evet.
Ee, siz daha çok pop müziğe eğilimlisiniz gibi bir duygu geçti bana siz şarkı söylerken. Yaptığınız hareketler, sahnede kullandığınız vücut dili, tavırlarınız aslında
Aslında aslında o çok fazla hareket yapmak isteyip durdurulan Süheyla Hanım tarafından durdurulan öğrencilerden. Ben bir, bir atsa kendini buraya bir danslar edecek.
ama belli. Belli belli.
Aklını bir öyle yani.
Ama böyle hani çok aslında pop müzik okumak istiyorsunuz da bu aralar popstar yarışması yok.
Hayda diye atacak kendini ortaya. Öyle bir şey.
Ee, ola ola alaturka oldu. Siz de kendinizi buraya atmışsınız gibi bir haliniz var.
Efendim şunu şöyle izah edeyim size.
O atamazdı ki biz istemesek. O buraya atamaz biz istemesek.
Şey ben aslında e, daha ağır bir Türk sanat müziği, klasik bir eser okumak istiyordum. Fakat e, bu hafta da biraz daha kıpır kıpır olsun istedim. Daha sonralarda inşallah göreceğiz.
A, peki hep din, yani sen Türk sanat müziği dinler misiniz?
Dinlerim.
Ne, ne dinlersiniz?
E, Hüzzam makamı, Hicaz, e, böyle mesaj ekti, pişman olur da bir gün. Yani birçok eser
Nereden
Bir sürü.
var.
dinlersiniz?
Zeki Müren.
Hayır. Yani ne, kaset mi alırsınız, C D'den mi dinlersiniz?
C D'den dinlerim.
Ha, biliyorsunuz yani.
Biliyorum.
Ama sanki tavırları daha popçu gibi geldi bana, böyle vücut dili, elini kullanması falan, değil mi Bülent Hanım?
Pop müziği daha mı çok seviyorsun?
Aslında e, söylediğim tarz Türk sanat müziği olduğu için hani daha çok ona eğiliyorum, onu dinliyorum. Ama normal zamanda her türlü müziği dinlerim ben. Fakat eğilimli olduğum taraf bu taraf olduğunu hissediyorum. O yüzden buradayım.
Şimdi klasik musikiden bahsettiniz. Klasik musikiyle ilgili e, örnek bir iki tane hangi eserler mesela dağarcığınızda var?
Demin söylediklerim vardı.
Biraz önce söyledim.
E, böyle mesaj ekti son günümde bu rüzgar.
Klasik mi oluyor?
Benim,
Neoklasik.
Neo da değil. Neoklasik Hacı Arif Bey, Şevki Bey devridir.
efendim benim,
Klasik e, ekol ondan öncedir. Evet.
benim pek fazla bilgim yok e, bu şarkılarla ilgili fakat
Bilginiz olmayabilir. Tabii ki zaten e, geçen hafta e, Sayın Gencebay da söyledi. Burası, bu çatı e, öğretim yeri değil diye. Akademik bir e, yapıya e, haiz bir yer değil diye. Biz hepimiz e, bunun bilincindeyiz. Fakat madem ki klasik dediniz, o zaman onun anlamını bilmeniz lazım. E, ve e, bizi seyreden, izleyen insanların da e, bunları bilmeleri gerekli. Her ne kadar e, bir e, yarışma programı gibi görünse de bizlerin buradaki varlığı e, iç, ile buradaki bu ufak e, tırnak içinde bu parantezleri açmamız gerekli diye düşünüyorum. Onlar klasik e, eserler değil çocuğum. Ayrıyeten hangi eseri okuyacaktınız? E, onu istiyordum, sonra bunu istedim dediniz. Bir insan iki şeyi birden nasıl ister aynı anda, onu da bilemiyorum. Beni tenvir eder misiniz? Biraz açar mısınız bu konuyu?
tabii ki efendim e, bu uygun görüldü. E, bir sürü parça.
Siz evvela hangi eseri okuyacaktınız?
Böyle mesaj ekti son günümde bu rüzgar.
Hüzzam okuyacaktınız.
Hüzzam.
Anladım. Sonra e, Arif Sami'ye döndünüz, Muhayyer Kürdi'ye, Acem Kürdi'ye döndünüz.
Evet.
Peki, anladım.
Peki nasıl buldunuz icrasını? Onunla ilgili yorumlarınızı da alalım. Sonra puanlarınızı da alalım.
Yani ben yanlış bir şey duymadım.
Peki Bülent Hanım. Başka.
Ama yine tabii bu benim e, şeyim, söylemim değil. Belki kendisi söyleyecektir. Konuşmayayım mı, siz mi konuşursunuz?
Estağfurullah, buyurun.
Kambur oluşuyla ilgili yine böyle duruyorsunuz.
O boyu uzun olduğundan dolayı.
Hay boyu, boyu uzunla ilgisi yok. İnsanın omuzlarının böyle dimdik olması gerekli otururken. Efendim hiçbir zaman kendinizi salmayacaksınız. Bu program dört buçuk saat sürüyor ve ben e, burada dört buçuk saat, e, beş buçuk neyse efendim dimdik baston gibi otur, duruyorum burada böyle.
Evet, dört buçuk saat böyle oturuyor. Beş, beş buçuk saat sürüyor.
Reklam araları dahil.
Ve ben ve ben elli altı yaşındayım. Onun için e, göz zevkini bozmaya, insanların e, göz zevkini bozmaya hiç hakkımız yok. Böyle bir hakkımız yok. E, her şeyi en güzel şekilde onlara sunmalıyız. Bu bizim görevimiz. Biz buna mecburuz. Lütfetmeyeceğiz. Mecburuz. Örneğin bir önceki arkadaşınız hakkında T'yi kullanıl, kullanmadı denildi. Ben sizin yerinizde olsam, bir star, bir star
Ben işaret ettim iki kere Bülent Hanım ama gitmedi. Yani görmedi beni. Ben işaret ettim git diye.
ama e, minik kuşum, şimdi zat-ı haliniz e, işaret etmişsiniz, o kopyayı vermişsiniz. Tabii ki e, bir büyük olarak. Efendim bunu yaptınız, ne güzel bir şey ama onu alabilmek önemli. Eğer alabilecek bir yapıya haiz olmuş olsaydı zaten ağzımızı doldura doldura, daha doğrusu Sayın Çağlayan şu T'yi kullanmak gerekir. Madem konmuş bu, niye kondu? Gazino sahnesi gibi kullanılsın diye. Değil mi efendim? Sayın Erkır. Zat-ı haliniz herhalde e, emri iradenizle bunu e, uygulattınız.
Evet, böyle bir değişiklik yaptık.
Evet. Şimdi artı bu sizin inisiyatifinize de bırakılmıyor. Bir önceki yarış Zeki Müren'e benzeyen dedikleri beyefendi, ismini bilmiyorum ben. İhsan beyefendi. Efendim e, dedik, dediler ki bu T'yi niye kullanmadınız? Siz orada bunu duyuyorsunuz ve geldiğinizde aynı şekilde duyarsız kalıyorsunuz. Bence bir starın çok duyarlı olması lazım, zeki olması lazım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sekiz veriyorum.
Siz niye üstünüze göre elbise bulamadınız?
Boyuma göre bulamadım.
E peki hep özel hayatta da öyle midir?
Özel hayatta pek kullanmadığım için bu tür elbiselerde normalini de buluyorum normal elbiselerde.
Her hafta zorlanıyorsunuz yani.
Yok, her hafta değil. İlk hafta zaten bilinçsiz olarak hani seçtik. Ee, seçtim. Yani e, ayaklarımın uzun, <laughs> büyük olduğunu anlayamadan. Şimdi biraz daha uzun olsun istedik ama topuklular herhalde kaldırdı. Bundan sonra topuğu az giysem.
Bence bu boydaki insanın ayağı o kadar ucu bana da dokunduğu için mi acaba? <laughs> Ben şimdi hemen lafa girdim, özür dilerim. Benim de ayağım kırk numara efendim. Ama ben ayağımdan çok memnunum. Çok güzel, en güzel yerlerimden biridir. Evet. Bağışlayın, sakın alınmayın. Yüzünüze karşı ayağımı uzatmış gibi kabul etmeyin. Affedersiniz.
Kaç yaşındasın sen?
on yedi on sekize gireceğim. Yakın.
Oo, daha kat edeceğin çok yol var. Neden biliyor musun? Yani e, herhalde on beş yıldır bu işi yapıyorum. Bülent Hanım'la ilk bu programa başladıktan sonra ben genelde ilk haftaları anlatıyorum sana. İlk e, böyle falan oturuyorum. Falan diye. Baktım ki hakikaten bütün bir program kadın böyle oturuyor. Dedim ki var bir hikmeti herhalde. Ben de öyle oturmaya çalışayım dedim. Şimdi oturuyorum. Arada bir sıkılıyorum, bırakıyorum tabii. Yani e, olabilir böyle şeyler. Ben hiç e, şey yapmıyorum. Yani bunları e, uygunsuz bulmuyorum. Çünkü neden? Evden geldin. Bir şeyler öğrenmeye geldin. Lütfen bu söylediklerimizi al. E, Selçuk Tekay bunların en iyi şahididir. Sahnede ben de böyle kabadayı gibi dururdum eskiden. Şimdi biraz daha e, dik durmayı falan öğrendim. E, sen de zaman içerisinde bence öğreneceksin. E, oldukça da güzel bir kızsın.
Teşekkür ederim.
E,
Sizin bu kadın kadın haliniz ne zamandan beri başladı?
efendim?
Bu kadın kadın böyle o ellerinizi böyle o kullanışlarınız falan böyle.
E, üç senedir öyleyim efendim ben.
Üç senedir.
Evet, evet. Üç senedir bu ellerimi...
Olamaz.
Yo yo, üç senedir.
Tarih tutmuyor.
Fanatiklerime sorabilirsiniz. Buyurun. Üç dört sene değil mi?
Olmaz.
Üç dört senedir başladım.
Tarih tutmuyor. Kabul etmiyorum.
E, tarih... Ha, siz bir tarihe oturtmaya çalışıyorsunuz memeleri.
Evet, oturtmuyorum. Oturttum bile.
Oturttunuz mu? O, o zaman Bülent Hanım'ın dediği tarih olsun ama e, iddia ediyorum ki senden çok güzel bir şey çıkabilir. Çünkü e, fiziksel olarak çok hoşsun, sahneye çok yakışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Biraz bunu çalıştır. Ben bakıyorum ne yapıyor, nasıl oturuyor. Bak on beş sene. Yaklaşık on tane albüm. Hepsi tirajları Türkiye'de kafa kafaya gitmiş en büyük isimlerle ve hit olmuş. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani ee, İlk çıktığım sene ve ondan sonraki birkaç albüm e, o yılın en iyi satan albümleri olmuş. Milyonları e, götürmüş. Ama ne olursa olsun öğrenmenin hiçbir zaman yaşı yok ve ayıbı da yok. Bakıyorum şimdi ne yapıyor, onu öyle giymiş, onu öyle takmış, öyle bakıyor, böyle bakıyor. Kendime uygun olanlarını alıyorum. Şimdi hepimizin de bir yapısı var. Ben kendime uygun olanlarını alıyorum. Sen de kendine uygun olanları bizlerden al.
Tamam.
Dinle bunları da kulağına da iyi sok.
Tabii ki.
He.
Düzeltmeye çalışacağım hepsini.
Düzeltirsin, düzeltirsin.
Peki, teşekkürler Orhan Bey.
Belgin daha sonra çok iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü hem kendi güzel hem de isteği güzel. Ve ayrıca da yeteneği de tabii. Çok da genç. Çok iyi olacak inanıyorum. E, Acı iyi de yorum yaptı tabii. Bu demin bazı şeyler konuştuk. Onları uzun uzadıya e, anlatmayacağız ama en azından konu açılınca bilgi vermek açısından zaman zaman bilgi vermemizde yarar var izleyici açısından. İşte Türk sanat musikisi birinci dönemi, e, ikinci dönem klasikleri yaşadı, arkasından neoklasik geldi, sonra yakın zaman derken şimdiki zaman beş dönem diyebileceğimiz bir dönem aşağı yukarı. Muhtelif zamanlar yaşadı ama bunların hepsi bir, bir doğrunun parçaları. Bir doğrunun parçaları. Karakterleri yer yer farklı olabilir ama bir doğrunun parçalarıdır. Ama tüm buna Türk sanat müziği ismi bir başlığı konulmuş. Bu deyim ne kadar doğru değil bunu tartışmak lazım. Ee, başka anlamlara gelebiliyor vesaire. Ayrıca pop'a gelince pop'un özü yüzde doksan serbest çalışmalardır özü, pop'un özü.
Türkçe pop'un değil mi? Yani Türkiye'de yapılan pop müziğin.
Şu anda Türk popu denildiği zaman bunun bir zaman tartışmasını B B C'de de yapmıştık.
Evet.
B B C, e, Londra'daki B B C radyosuyla yapmıştık. E, ve dünyanın her tarafından birçok kişiyle konuşmuş. Ben de fikrimi söylemiştim. Yani e, bir konferans gibi olmuştu bir nevi. Konferans sistemiyle bir çalışmaydı.
Evet.
Ben şunu söylemiştim. Türk popu denilmesi için bize ait olan değerlerin olması gerekiyor. Şayet Türk popu deyip de tamamıyla Batı'nın değerleri burada çalınırsa o Türk popu değil, sadece Batı'nın buradaki adaptasyonudur, icraatıdır. Türk popu denilmesi için bize ait olan değerler olması lazım demiştim. Sen gençsin tabii, bunları yapabilirsin. Gerçi yapacaksın da yap da ayrıca. Yeter ki e, yapmak iste ve yap. Bunların hepsini de yapabilirsin. Gençler daha yatkın çünkü.
Peki. Şimdi puanları alalım bir de isterseniz. sekiz vermişti Bülent Ersoy.
Sekiz.
sekiz Armağan Çağlayan'dan, sekiz Ebru Gündeş'ten, sekiz de Orhan Gencebay'dan geldi.
Ben de sekiz diyorum.
Toplam otuz iki puan oldu. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Ayrıca e, bütün jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. E, benim öğreneceğim çok şey var sizlerden. Ve ayrıca da küçük bir Çanakkale Biga'ya ve tüm Türkiye'ye çok selamlarımı gönderiyorum.
Hı hı.
Başarılar.
Aday numaranı da söyler misin?
Aday numaram yüz iki. otuz dört, otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz yüz iki yazıp.
Gördüğünüz gibi geçen hafta da jüri üyelerimiz otuz iki puan vermiş. Bu hafta da otuz iki puan verdiler. Toplam altmış dört puan oldu Belgin'in. Bakalım sırada kim var? Teşekkürler Belgin.
Sırada Ercan var. yüz beş aday numarasıyla geliyor ve Hicaz makamındaki bir şarkıyla geliyor. Söz ve müzik Mustafa Sayan. Ölüyorum kederimden. El içine çıkmaya yüzüm kalmadı. Ömrüm hiç gibi geçti, derdin ne diye soran olmadı.